Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2012 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Tasarısı Milli Savunma Bakanlığı bütçesiyle ilgili Barış Demokrasi Partisi adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. 2012 bütçesi politik, sosyal politik açısından sağlık, eğitimle ilgili değerlendirdiğimizde bu bütçenin çok kabarık olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu bütçenin Türkiye'nin refahı ve mutluluğunu gerçekleştirecek bir bütçe değildir. Genel olarak böyle söylemek zorundayım. Dolayısıyla özel olarak da Milli Savunma bütçesinin çok fazla olduğunu da söyleme gereğini duyuyorum. Çünkü bu bütçe 18 milyar 300 milyon TL olarak belirlenmiştir. Bütün askeri harcamaların hiçbiri açık ve şeffaf değildir. Ve hiç kimse bu bütçeyi denetlemiyor. Yapılanlar nereye gidiyor? Bu harcamalar neyi hedeflemektedir? Oysa çağımızda artık sınırların kalktığı, Soğuk Savaş döneminin sona erdiği bir dönemde yaşıyoruz. Böylesi bir bütçenin fazla oluşu sanki bir felaketin işareti olarak algılıyorum. İnsanoğlunun Habil ve Kabil'den bu yana gözyaşı ve kan dinmemiştir. İkinci Dünya Savaşı'nda milyonlarca insanın öldüğünü siz de bilmektesiniz. Bu kadar savaşa harcanan para eğer o ülkenin ekonomisinin gelişmesine, sanayine, eğitimine, sağlığına harcamış olsaydı böylesi bir savaşın gereği olmayacaktı. İkinci Dünya Savaşı'nda 55 milyon insan yaşamını yitirmiştir. 20 milyon insan sakat kalmıştır. 15 milyon insan protezli yaşama başlamıştır. Bu küresel kapitalist saldırganlık bugün insanlığın hala korkulu rüyasıdır. Bugün dünyada gelişen bu ekonomik krize karşı saldırıların sürdürülmesi tabii ki bu felaketin de habercisidir.
Özellikle bu baskıya karşı bir direnç de gelişmektedir. Bu direncin ana merkezi New York'ta, Amerika emperyalizmin göbeğinde ona karşı tavır koymuştur. Yeni Dünya Düzeni adı altında Orta Doğu'da Pax Americana adıyla ülkeleri yeniden yapılandırmaya çalışmaktadır. Isıtılan yerleri soğutup, soğutulan yerleri de ısıtmaya çalışmaktadır. Yapılmak istenen sözüm ona barış projesidir. Bunun neresi bir barış projesidir? İşte Abazya ve Abazya Gürcistan sorunu, Çeçenistan Rusya sorunu, Afganistan sorunu, Pakistan Hindistan sorunu, Keşmir sorunu, Orta Doğu'da Filistin sorunu ve dört parçaya bölünmüş Kürt sorunu bir hançer gibi Orta Doğu'nun sinesine saplanmış ve öyle duruyor. Bu proje ekonomik olarak da değerlendirdiğimizde tek bir amacı vardır. Verimli olan toprakları ele geçirmedir. Her şey Amerika içindir. Böl ve yönet politikası halen devam etmektedir. Orta Doğu'da yapmış olduğu bu zulüm, bu zulme karşı direnenlerin birçoğu tanklarla ezmiştir. Tanklarla ezmediklerini Gladio denilen bir örgütle darbeler vasıtasıyla istemediği rejimleri de yıkmıştır. Yıllardır Orta Doğu halklarına yapılan bu baskılar hiç kimse içine sindirmiyor, biz de içimize sindirmiyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda kazanmadıklarını İkinci Dünya Savaşı'ndaki haritaları değiştirerek yeni bir savaş başlattılar. Şimdi de Üçüncü bir Dünya Savaşı'nı başlatmak için yeniden nükleer silahları üretmeye başladılar. İşte Malatya'mızın Kürecik ilçesinde konumlandırmak istedikleri olay bununla ilgilidir. Tabii ki Kürtlerin yaşamış olduğu bu topraklarda böylesi bir baskı belki başkalarını ilgilendirmiyor. Ama bizi ilgilendirmektedir. Türkiye'nin Kürtlerin bulunduğu bu dört devlete bölüşmesi, etrafı mayınlarla çevrilmesi ve şimdi de Kürecik'i hedef göstermesi çok ilginç ve manidardır.
Savunma gerekçesiyle ilgili 800 kilometrelik alanları kara mayınlarla döşeyerek vatandaşın topraklarına, mülkiyetine el koyarak hiçbir hak ödemeden askeri tatbikatlar yapıyoruz adı altında vatandaşı zarara uğratılmaktadır. Ve bu dört parçadaki insanlar birbirinin akrabalarıdırlar. Gidiş gelişlerinde büyük olaylara, büyük acılara da neden olunmaktadır. Çünkü her gidişinde gelişinde o insanlar mayına çarparak ya ayaklarını ya kollarını, yani vücudun bir parçasını o sınır kapılarında bırakmak zorunda kalıyorlar. Türkiye 1 Mart 2008'e kadar imha etmesi gereken mayınları imha etmediği ve mayın yasağı anlaşmasını ihlal eden 4 ülkeden biridir. Kara mayınların yüzünde yüzlerce insanımızın yaşamını yitirmiş ve yüzlercesi de sakat kalmıştır. Mağdur olan ailelere herhangi bir tazminat ödenmemiştir. AKP hükümetine soruyorum. Köylünün ve tarım hayvancılık yaptığı bu arazileri siz yasal olarak el koyarak, baskıyla el koyarak yasalitenin adı altında bunlara neden tazminat ödemiyorsunuz? Böyle adalet olur mu? Böyle bir devlet anlayışı olur mu? Oysa bu sistem Türkiye ile ABD hükümeti arasında yapılan bir anlaşma sonucu karara bağlanmış, böylelikle tıkanan İsrail, Türkiye diplomatik gerginliğini giderilmeyi amaçlayan radar savunma sistemini başka bir ifadeyle İsrail'i koruma amaçlı bu füze sistemi kurulmaya çalışılıyor. Oysa ki Sayın Bakanımızın açıklamada bulunduklarında Türkiye'ye bir füze yerleştirilmiyor. Kurulacak olan sistem savunma amaçlıdır deniliyor. Oysa ki Sayın Bakanımızın masumane bir şekilde ifade ettiği bu konu komşu ülkelerde hiç de öyle iyi karşılanmadı. Oluşabilecek bir saldırıda ilk hedefinin Türkiye olacağı söylenildi. Bu gelişmeyle Türkiye tehlikenin farkında mıdır? AKP hükümeti Kürecik'i askeri saldırıların hedefi haline getirmesi doğru mudur?
Bölge halkı şimdiden bu savaş tehdidi altında yaşayacağı için son derece tedirgindir. Bu füze rampalarının kurulması Türkiye halkına ne gibi bir fayda sağlayacaktır? 1 Mart tezkeresinde şu söyleniyordu. Müslüman bir Türkiye, Müslüman kardeşlerine silah çekmez. Çıkacak bir savaşta Müslüman devletlere nasıl izah edeceklerdir diye merak ediyorum şimdi. Bazen basına sızan haberlere göre şimdi de Savunma Bakanlığı alırma geçerek 13 batarya 72 füze alma pazarlığındadır. Tabii ki tüccarlar boş dururlar mı? Sahnede cirit atmaktadırlar. Ruslar S-300'lerle, 400'lerle görücüye çıkmış bulunmaktadırlar. Amerikalılar ise Patriot sistemindeki batarya füzelerinden dolayı tercih edileceği söylenmektedir. Bu gereçlere, bu araçlara, ölüm makinalarına verilen fiyatlar belli değildir. Ancak belli olan bir şey vardır. Fakirden, fukaradan, emekçiden, dar gelirliden alınan vergilerin silah tüccarların kasasına gideceği bir gerçektir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AKP hükümeti Kürecik üssüne karşı rafa kaldırdığı Kürt sorunun çözümüyle ilgili imha amaçlı planladığı askeri operasyonlara ABD'den destek sözü aldı. Oysa Kürt sorunu 30 yıldır geliştirilen askeri yöntemlerle çözülememiştir. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne ve diğer NATO ülkelerine verilen tavizle mi çözeceksiniz bu sorunu? Yaşanan küçük yoğunluklu savaş hepimizin yüreğini yakmıştır. Adeta ülkenin bir başından bir başına acı izler bıraktığı siz de biliyorsunuz. Ne yazık ki bu operasyonların bitmesi yönünde demokratik tavır koyanlar hakkında davalar açılmış, yapılan kitlesel eylemlere katılan sayın milletvekillerimiz, parti yöneticilerimiz halkımıza karşı bomba, gaz bombası ve jopla karşılanmıştır.
Her demokratik eylemimiz böyle karşılanmaktadır. Hakkari ile Çukurca ilçesinde barış anaların inisiyatifi gerçekleştirdiği Savaşa Hayır Operasyonlar Dursun yürüyüşüne katılan Van BDP İl Genel Meclis Üyemiz Yıldırım Ayhan arkadaşımız bu demokratik yürüyüşünde gaz bombasıyla yaşamını yitirmiştir. Barış isteyenlere verilen cevap bu olmamalıdır. Yıldırım Ayhan'ın demokratik hakkını kullanarak gittiği barış yürüyüşünde yaşamını yitirmesi sizler için bir anlam ifade ediyor mu? Yaşanılan bu uygulamalar Kürt sorunun çözümünün 90'lı yılları hatırlatıyor. Yani Çilervari. Bu yöntem bu sorunu gittikçe derinleştirecek ve çözüm getirmeyecek bir anlayıştır. AKP hükümeti savaşa ayırdığı bu bütçeyle daha fazla gözyaşı, daha fazla acı getireceği bilinmesi gerekir. Geçici güvenlik bölgesi adı altında OHAL uygulaması kapsamına alınan Hakkari, Siirt, Şırnak, Diyarbakır il sınırları 15 bölgeye ayırarak 3 Ekim 2011, 15 Ocak 2012'ye kadar yasak bölge ilan edilmiştir. Bunun nedeni nedir Sayın Savunma Bakanımızdan sormak istiyorum. Bu yöntem defalarca denenmiştir. Bundan önceki hükümetler de denemişlerdi ama maalesef bir başarı ve bir sonuç alınmadığı ortadadır. O halle, bu halle daha ne zamana kadar bu halkı ezeceksiniz? İnsanların dolaşım özgürlüğünü yasaklıyorsunuz ve bazı yörelerde de mülkiyet hakkını ihlal ederek göçelerin, köylerin yayla ve mera çıkışlarını yasaklıyorsunuz. Böyle bir yasak olur mu? Demokratik bir ülkede, demokrasiyle idare edilen bir ülkede, her gün hukuktan söz edilen bir ülkede nasıl olur da halen yasaklı bölgeler, halen o halle bu halle yürütülüyor? Ve bizler diyoruz ki bu yöntem yanlış bir yöntemdir. 80 yıldır bu yöntem denendi ama sonuç alınmadı. Bu sorunun bir güvenlik sorunu olmadığını, bir ekonomik sorun olmadığını sizler de biliyorsunuz. Bu sorun siyasal bir